Üşüyorsan gel sobayı yak. Ben ne hallere geldim arkadaşlar, bir soba çıktım, halı attım, örtüye atmadım. Kıyamadım, yeniydi pikem. Onu makineye atacağım. Ondan sonra işte son durumu çekin arkadaşlar. Son halimi çekin, az önce gördünüz. Son evin halini çekin. Üşüyor. Buraya kadar başardım. Bakın arkayı da göster. Arkayı çekin. Ha. Her yeri çekin. Öyle. Arkadaşlar, bana evlenme teklif edenler. Yazık olur size. Kıyamam. Avrat aldım sanacaksınız. Benim becerim bu kadar. Benim kendime hayrım yok. Size ne faydam olacak? Yazık, size üzülüyorum. Avrat aldım sanacaksınız. Görünüşüme aldanmayın. Benden bir cacık olmaz. Ne köy olur ne kasaba. Söyleyeyim size, yazık olur. Ha, ben evlenmek istemiyorum. Onun için de evlenmeyeceğim için de eğlenemem. He, evlenmek istemiyorum diyorum. Zaten diyor kim evlenmek istiyor? O zaman niye teklif ediyorsun? Bana umut verip ümitlendiriyorsun. Duygularımla oynamayın. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sizde olsa yaşayamazsın. Ama duygularım, harbiden duygularımla oynamayın. Bak ben çabuk kanarım. Ondan sonra arkadaşlar, benim idealim, umutlarım var. Geleceğe dair başbakanı devirip yerine geçeceğim. Erdoğan'ı yıkacağım. Allah'ın izniyle tabii. Kurban oldum Allah'ımın yardımıyla. Erdoğan'ı yıkacağım. Borçlarınız silinecek. Erdoğan'ın özel uçağını kızıma söz verdim. O dedi uçağı ona vereceğim. Koltukları mı? Hayatında hiç koltuk görmemiş insanlara vereceğim. Gelin diyeceğim. Masaları mı? Her şeyi. Ağa da sizsiniz, paşa da kral da siz olacaksınız. Başbakan mı? Sizsiniz. Tamam mı? Hepinizsiniz. O kadar.